Arkadaşlar bundan önce iki kayıt aldım. Hepsi silindi. Bakın arkadaşlar. Şöyle çok önemli bir şey söylüyorum. Kayıt bitiyor. Bakın. Diyorum ki korku oyunlarını sevmezseniz bir daha çekeceğim. Sevmezseniz bir daha çekmeyeceğim. Ve de arkadaşlar zaten korktuğum için çekmek istemiyorum ama severseniz neden çekmeyeyim. Ya bakın işte kendi kendine sesler geliyor. Ben böyle şeylerden hiç hoşlanmam. Bakın sinek sesleri geliyor. Duyuyorsunuz değil mi oyunun sesini? Sustum. Bakın sinek sesi geliyor, su sesi geliyor. Zaten arkadaşlar ben normalde hiç korku oyunu oynamam. Vallahi YouTube için çekiyorum. İşte gerizekalı böyle ya. Mal. Ben şimdi ses yaptım yanlışlıkla. Şunu da düşür de iyice gelsin. İyice hızlı. <laughs> Evet arkadaşlar. E, kardeşimi uyandırdık çok bağırdığım için. Korku oyunu oynuyorum. E, bunu neden tekrar sikeyim. Evet kafamıza bir şaplak attı, öldük. Reklamlar. Ben durduruyorum videoyu. Reklam bitsin. Daha bitmiş zaten. Bak ben o kadar yavaşım ki videoyu durdurana kadar on beş saniye geçiyor. Reklam bitiyor. Dayı iki. <laughs> Bir önceki videodaki esprileri şimdi de yapalım da izlensin. Ama ilk video izlenmezse buraları kısarım. Bu taktikler bana ait. He have levetihi sose. Ne diyor la bu? Vallahi arkadaşlar İngilizcem bok gibi olduğu için. İngilizceme bok gibi demeyeyim de. En azından ablamdan daha iyi İngilizcem var. <laughs> Ben bir dahiyim. Aa. Dur, Granny yatakta yatıyorsa ben şey yapmam. O yatağın altına girmem. Oy oradaymış. Anam beni gördü ki bu. Bu şimdi eğilecek benim ağzıma sıçacak. Ama bu, bu işte mal mal evde geziniyor. Normal Granny'de siz ses yaptığınız zaman evin içinde gezinip sizi ar aramıyor hatta. Sesin direkt geldiği yeri görüyor. Oğlum bu işte korkunç sesler diyor ya. Şimdi Türkçesini bilsem vallahi ben bunun ağzını kırarım. Twerk twerk. Dur dur artı on sekiz oldu zaten, artı on sekiz bak. Şimdi videonun artı on sekiz olması için artı on sekiz video yapmak isteyenler için soruyor, söylüyorum. Videonuzun kaldırılmasını istemiyorsanız görüntü koymayın. Artı on sekiz görüntü koymayın. Küfredin, videonuz artı on sekiz olarak şey oluyor. Yoruma artı on sekiz yazmışsınız bile. Ve o YouTube size açıklamalarda artı on sekiz olarak gösteriyor. Yani çok küfrederseniz videonuz kaldırılır. Bir önceki video inşallah kaldırılmaz. Bak bomba gibi bir video geliyor. O şu an yükleniyor. Ben şu an yeni bir video çekiyorum.
Evet. Arkadaşlar çok konuştuğum için galiba kardeşimi kızdırdım. Ama uyuyor, bir şey yapmıyor. Ya, ya bu mal Granny kendi kendine ses yapıyor, sonra beni kovalıyor. Bu gerizekalı. Vallahi ben bunu ağzına sıçarım. Al işte. Ben gözümü kapatırım ki. Ha, gözümü kapattım gerizekalı, korkmadım. Mal her yeri kan yaptı gerizekalı. Kendi evini kirletti aptal. Orospu çocuğu. Senin ben ananı sikeyim. Arkadaşlar küfürlerden rahatsız olanlar varsa çıksın videodan. Çünkü devamı hiç iyi olmayacak. Diyeceksiniz ki kaç yaşındasın lan küfür ediyorsun diyeceksiniz. Valla korku oyunlarında kim olsa küfür ediyor. Şimdi bana hiç kızmayın. Bana kızanlara söylüyorum bunu. Neden kızıyorsunuz? Oo bakın bakın. Şu an, şu an arkama Granny'yi geçireceğim. Ananı sikeyim, çok ses yap. İşte ben böyle korku oyunlarında hep saklanırım. Çok aşırı gereksiz konuşuyorum. Çok boş yaptım. Ha, gülme sesi geldi. Benim elim yok. Benim popom da yok. Benim bacaklarım da yok. Ben nasıl yürüyorum ya? Oo. Bu, bir, bu bir yere kapan koydu arkadaşlar. Video on dakika bile yapamadım bir önceki videoyu. Kusura bakmayın. Yani e, siz zaten kısa izlemek istersiniz. Normalde kısa videolar attığım için uzun video istemezsiniz. Hem kendim için kusura bakma diyorum. Çünkü bin abone olursam para kazanamayacağım o videodan. Hay Allah. Şaka yaptım, şaka şaka. Zaten ben para <laughs> kazanamayacağım. Bütün videolarım kısacık. Ama eğer mucize... Ya sikeyim belanı senin Granny. Ben senin ananı avradım. Böyle hatta bütün YouTuber'ları izlersiniz, böyle tam bir şey diyecekken, korku oyunu oynarken böyle korkarlar ve o diyeceği şeyi tamamlamazlar. Zaten bende de öyle oldu. Çünkü yani böyle diyeceği şeyi unuturlar. Ama Emirhan Kur Kuroğlu öyle mi? Anasını bacısını uzun uzun söylüyor ama yine de diyeceği şeyi unutmuyor. Adam hafızası çok güçlü. Ben niye bunu burada taklama vuruyor? Bakın Granny gelirse vallahi ben altıma sıçarım. Senin ben ananı avradını sikeyim. Yemek mi yapıyorum? Mutfakta ne işin var? Orada anahtar vardı. Ben onu alacaktım. Kaçacaktım. Sadece amacım bu. Bırak lan benim peşime. Vallahi iki video çekelim dedik. Sövmeden duramıyoruz ama.
Dayı dört. <laughs> Dayı değil o, gün değil o dayı. Lan da, günü mü? E ne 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 sakın kü küfür etmedim, yanlış anlaşılmasın. No no. Bir, bir önceki es bu esprilerden bir önceki videoda da yaptım. Şimdi anladım lan, ben küfür ediyormuşum. Aa. No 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 etmedim. Ben de daha yeni anlıyorum. Vallahi ben küfür etmedim. Granny senin ananı sikeyim. Da, day, dayı dört. Eğilecek değil mi bu? Çünkü <laughs> evet arkadaşlar, bu videonun şaka şaka. Korktuğum zaman reklam giriyor ya. O çok güzel oluyor. Vallahi interneti kapatmayacağım. Ben korku oyunu oynarken interneti kapatmayacağım arkadaşlar. Vallahi bu benim rüya. Dayı beş has. Evet arkadaşlar. Sonuna kadar oynayalım. Ne olacağını merak ediyorum. Yok lan, normal. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar, kaç dakika oldu bilmiyorum. Hadi bayağı.